Hadi gelin, çağımızın en yaygın hislerinden birine, yalnızlığa bakalım. Belki yüzlerce online arkadaşınız var ama kalabalıklar içinde bile kendinizi yapayalnız hissediyorsunuz. İşte modern hayatın o meşhur paradoksu. Sosyal medya aslında bir yakınlık yanılsaması yaratıyor. Gerçek duygusal derinlik yerine beğenilerle yetiniyoruz. Haliyle bu da bizi boşlukta bırakıyor. Bu hisle başa çıkmak için önce onu tanımamız gerek. Çünkü yalnızlığın farklı türleri var. Sosyal yalnızlık, fiziksel olarak yalnız olmaktır. Psikolojik yalnızlıksa kalabalıklar içinde bile anlaşılmamaktır. Ve bu his sandığınız gibi sadece soyut bir şey değil. Sağlığımız üzerinde çok somut etkileri var. Zihinsel olarak baktığımızda depresyon ve anksiyete riskini ciddi şekilde artırdığını görüyoruz. Hatta kronik yalnızlık günde 15 sigara içmek kadar zararlı olabiliyor. İnanılmaz değil mi? Şimdi gelin bakış açımızı tamamen değiştirelim. Ya bu kişisel bir başarısızlık değilse? Aslında yalnızlık bir kusur değil. Tıpkı acıkmak gibi vücudumuzun bize bağ kur deme şekli. Peki, vücudumuzun bu önemli sinyaline nasıl kulak verebiliriz? Gelin çözümlere bakalım. Önce içimize dönelim. Bu hissi kabul edip kendimize şefkat göstermekle başlayabiliriz. Sonra dışarıya yönelebiliriz, ufak sohbetler, yeni bir hobi, mevcut ilişkilere yatırım yapmak gibi. Unutmayın, asıl mesele arkadaş sayısı değil, kurduğumuz bağların ne kadar derin olduğu. Peki siz bugün o gerçek bağlardan hangisini besleyeceksiniz? Belki bir mesajla, belki bir telefonla.